Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Brawl Stars oynayacağız. Hadi geçelim.
Başladı.
Kanka yardım etse.
Ben de ölüyorum.
Kanka kazanamayacağız lo.
Allah yardım eder.
Yine öldüm. Daha girdiğim gibi gol attılar.
A few moments later.
Ben yine öldüm kanka.
Kanka yeter.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Oğlum yeter ya.
Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim.
Kanka çok şükür gol attık.
Şükür.
Oğlum yine öldüm ama yeter. Kanka kazanırız değil mi?
İnşallah.
Kanka neredesin?
Önündeyim lo.
Aa yeter.
Son maç hadi.
Yenemedik boş ver.